Merhabalar, stres. Sanki modern hayatın kaçınılmaz bir parçası, değil mi? İş, o bitmek bilmeyen sorumluluklar, sürekli gelen bildirimler. E haliyle arada bir bunalmış hissetmek çok normal. Ama bugün bu hissi yönetmenin bilimsel ve gerçekten işe yarayan yollarına bakacağız. Şimdi gelin konunun özüne inelim. Bakın, slayttaki bu fikir aslında her şeyi değiştiriyor. Yani stresi kontrol edemediğimiz bir duygu seli olarak değil de vücudumuzun bize verdiği fiziksel bir sinyal olarak gördüğümüz anda, işte o an kontrolün aslında bizde olduğunu fark ediyoruz. İyi haber de tam olarak bu. Bu fiziksel tepkiyi yönetmek, zihnimizi sakinleştirmek için elimizin altında bilimsel olarak kanıtlanmış yöntemlerden oluşan bir alet çantası var. Hadi gelin bu alet çantasındaki beş güçlü aracı birlikte keşfedelim. İlk aracımız aslında her an yanımızda taşıdığımız bir süper güç, nefesimiz. Stres anında sinir sistemimiz hemen savaş ya da kaç moduna giriyor. İşte bilinçli nefes alıp vermek ona, "Hey, her şey yolunda, güvendesin" mesajını göndermenin en hızlı yolu. Şimdi size bahsedeceğim dört yedi sekiz tekniği adeta bir acil durum freni gibi. Büyüleyici olan yanı ne kadar basit olduğu ve ne kadar hızlı çalıştığı. Stres tepkisini neredeyse anında kesintiye uğratarak vücudun rahatlama modunu aktive ediyor. Adımlar gerçekten çok basit. Gelin şu ritmi bir hayal edelim. dört saniye boyunca burnunuzdan alıyorsunuz, yedi saniye tutuyorsunuz ve sekiz saniye boyunca ağzınızdan yavaşça bırakıyorsunuz. İşte bu ritim var ya, doğrudan kalp atış hızınızı yavaşlatıyor ve sinir sisteminize sakinleş sinyali gönderiyor. Peki en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bu döngüyü sadece dört defa tekrarlamak bile zihninizi sakinleştirmeye ve o anki stres bulutunu dağıtmaya yetiyor. Evet, yanlış duymadınız. Sadece dört kez. Nefesimize odaklanmak aslında bizi şimdiki ana getirmenin en kestirme yolu. Bu da bizi doğrudan ikinci taktiğimize bağlıyor. Burada ve şimdi olmak. Çünkü stres genelde nereden beslenir? Ya geçmişin pişmanlıklarından ya da geleceğin kaygılarından. Zihnimiz sürekli bu ikisi arasında mekik dokur. Bilinçli farkındalık kulağa biraz soyut gelebilir ama aslında çok somut bir şey. Mesela şu alıştırma harika bir örnek. Sadece tek bir üzüm tanesini bütün dikkatinizi vererek o endişeli düşünce döngülerini bir anlığına kırabilirsiniz. Bu, zihninizi şimdiki ana demirlemeyi öğretmenin en keyifli yollarından biri. Şimdi de odağımızı zihnimizden biraz alıp vücudumuza verelim. Fiziksel aktivite, vücudumuzda biriken o stres hormonu kortizolü yakmanın ve beynimizde mutluluk hormonu dediğimiz endorfinleri salgılamanın en doğal, en etkili yolu. İşte bu, konunun en can alıcı noktalarından biri. Çoğumuzun düştüğü bir yanılgı var, egzersiz dediğin yoğun ve yorucu olmalı. Halbuki hiç de öyle değil. Gerçek şu ki, öğle arasında yapacağınız on dakikalık tempolu bir yürüyüş bile zihinsel durumunuzda dev bir fark yaratabilir.
Dördüncü taktiğimiz ise modern çağın belki de en büyük stres kaynaklarından birine odaklanıyor. Teknoloji. Cihazlarımızdan gelen o durmak bilmeyen bildirimler beynimizi sürekli bir alarm durumunda tutuyor. Bu da onun gerçekten dinlenip kendini yenilemesine asla izin vermiyor. İşte ekranda gördüğünüz bu küçücük sınırlar beyninize o çok ihtiyaç duyduğu değerli dinlenme alanını yaratıyor. Biliyorum, başta zor gelebilir ama zihinsel berraklık üzerindeki etkisini gördüğünüzde buna değdiğini anlayacaksınız. Geldik son taktiğimize, şükran. Şöyle bir durum var. Beynimiz evrimsel olarak hayatta kalmak için hep tehlikelere, yani olumsuzluklara odaklanmaya programlı. Buna bilimde negatiflik önyargısı deniyor. Şükran pratiği ise işte bu otomatik pilotu bilinçli bir şekilde kapatıp odağımızı iyi olan şeylere çeviren güçlü bir zihinsel egzersiz. Bu pratiğin en güzel yanı ne kadar basit olduğu. Yani bir günlük falan tutmanıza bile gerek yok. Sadece her gece yatağa yattığınızda o gün iyi giden, yüzünüzü gülümseten üç tane küçük şeyi aklınızdan geçirin. Hepsi bu. Ve bunlar illa büyük, hayat değiştiren olaylar olmak zorunda değil. Kesinlikle değil. Sıcak bir kahvenin ilk yudumu, radyoda çalan güzel bir şarkı, bir arkadaşınızdan gelen samimi bir mesaj. İşte bu küçük anları fark etme alışkanlığı zamanla dünyaya baktığımız pencereyi tamamen değiştirebiliyor. Son olarak şunu akılda tutmak lazım. Bu teknikler sihirli bir değnek değil. Stres yönetimi tıpkı bir kası güçlendirmek gibi düzenli pratik isteyen bir yolculuk. Bu araçları ne kadar çok kullanırsanız zihinsel olarak o kadar güçlenir, zorluklar karşısında o kadar dirençli hale gelirsiniz. Peki, bu öğrendiklerimiz sadece bilgi olarak kalmasın, ne dersiniz? Bu basit ama güçlü araçlardan hangisini seçip daha bugün hayatınıza dahil edeceksiniz? Belki bir dört yedi sekiz nefesi, belki de on dakikalık bir yürüyüş. Seçim sizin.